Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Çavuş Gökhan Dal şehidimize de Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Allah makamını âli eylesin, yakınlarına, ailesine şehidimizi şefaatçi eylesin inşallah. Çok değerli Aksaraylılar, 650 bin değil, 1 milyon hedefine de ulaşacağız. 1 milyon 650 bin hedefine de ulaşacağız ve inşallah yeniden Refah Partimizi iktidara taşıyacağız. Aziz milletimiz 3 tane önemli karar veriyor. Geçtiğimiz seçimlerde bunu gördük. Yeniden Refah Partimiz Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi haline nasıl geldi? Öncelikle Cenab-ı Allah'ın yardımı, teşkilatlarımızın gayreti ve terlemesi, ancak bununla beraber asıl olarak milletimizin teveccühü, ilgisi. Bu neden oldu? Milletimiz 3 tane karar verdi. Bir tanesi bir değişim gerekiyor karar. Evet, milletimiz artık bugün içinde bulunduğu durumdan, mevcut yönetimden memnun değil ve bir değişim olmasını istiyor. Bu bir beka sorunudur diyor ama asıl olarak hükümetin ekonomi politikaları bir beka sorunu. Çünkü nüfusumuzun azalmasına yol açan ekonomik sıkıntılardır, işsizliktir, yoksulluktur. Özellikle de genç işsizlik oranı nüfusumuzun azalmasına yol açmıştır. Neden? Çünkü iş yok, aş yok, umut yok. Çünkü gençlerimiz evlenemiyor, çünkü gençlerimiz yuva kuramıyor. Her aileye en az 3 tane çocuk yapın çağrısını Sayın Cumhurbaşkanı her fırsatta dile getirirken, bugün Türkiye'de aile başına düşen çocuk sayısı 1,5'a geriledi. 1,5'a gerilemesi demek artık nüfusumuzun yaşlanması ve azalmaya başlaması demek.